Merhaba arkadaşlar. Yine bir aracımız Renault Clio bir iki on altı valf motor. Bu aracımızdaki sorun çekiş problemi, tekleme, performans kaybı, tepkimede sorun. Arkadaşlar bu aracımızın sorunu tabii ki nereden çıkıyor? L P G kaynaklı. Nasıl L P G kaynaklı oluyor? Şimdi bu aracımızın L P G'sini montaj yapan arkadaşlar artık kolaylık mı oluyor, nasıl oluyorsa buradan deliyorlar. Buradan deldikten sonra L P G'nin hortumları bu şekilde uzun hortum buraya takıyorlar. Daha sonra buradaki mesafeyle beraber yanma odasına giden gazın mesafesi uzuyor. Nereden baksan yirmi santim burada var. Buradan L P G buhar olarak geliyor. yirmi santim buradan. Nereden baksanız yirmi yirmi beş santim de buradan uzadığı zaman bir elli santime yakın bir mesafe oluyor. Bu da L P G buhar olduğu için tepkimeler, çekiş problemi vesaire vesaire problemler çok oluyor. Onun için buralardan deldikleri zaman L P G buradan silindire gidene kadar hayli uzun bir mesafe oluyor. Biz de L P G'cinin yapmadığı işi tamirci olaraktan biz yaptık. Gördüğünüz gibi mesafeyi kısalttık. Şu hortumun mesafesini kısalttık. L P G nozullarını bu kısımlardan alıp direkt şurada gördüğünüz gibi silindire en yakın gördüğünüz gibi silindir gözüne en kısa mesafeden montajını yaptık. Şu anda aracımızda herhangi bir tekleme, tepki gecikmesi vesaire kalmadı. Aracımız neredeyse yüzde seksen benzine yakın bir mesafe oldu. Onun için L P G arkadaşlar lütfen bu hortumları kısa tutuyoruz. Bu montaj kısımlarını hemen kolaylık olsun diye buralardan delmeyin lütfen. Daha sonra biz bobin değiştiriyoruz, buji değiştiriyoruz, kablo değiştiriyoruz vesaire vesaire, sensör değiştiriyoruz. Araçtaki arızalar bir türlü bitmiyor.
Mümkünse hortumlarımızı kısa tutalım. Silindire yakın olan mesafeden nozullarımızı delersek hem müşterimiz hem de bizim işimiz de kolaylaşır. Şu anda gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun, güle güle kullansın. Kullandık. Şu anda hiçbir sorun yok.